Kanka koyma, kapları kalmış. Unuttun, kabı unuttun. Sütü koy. Oğlum blenderdan geçirme lan, içinde kabı kaldı. Oğlum koyma bardağı, içme yaramaz. Kabı kaldı. İçinde kabı kaldı. Kabı kaldı.
Abi böyle de <laughs> kafa. Ya yok artık ya.
Böyle sarıyorsun.
Yerim ya. Çok şeker, ben bunu deneyeceğim kendi hayvanlarımda. Yiyeceğim ya, çok tatlılar.
Düştüğümüz hallere bak.
Ay, ne güzel işte, sarma sarma.
Tamam.
Şöyle
Anatolya.
Alıyorum böyle sonra.
Ay, iğrençsin.
Ne bileyim ben sigara sarıyorum sandım ya.
Neredesin? Alo!
Alo.
Ulan neredesin sen? Kaç aydır bu edikliğe niye gelme kurban oldum? Biz rakımızı neyim aldık her şeyimizi.
Ya size bir şey diyeyim mi? Bu dayı hayatı yaşıyor. Ben size söyleyeyim bak. Bu dayı hayatı yaşıyor yani. Hayatı yaşıyorum demeyin.
Ulan benim kardeşim niye?
Ne yapıyorsun oğlum?
Efendim baba?
Sana sormak istediğim bir şey var. Neden her geldiğimde masa üstüne çık?
Masaüstü. Yani
Kafanda niye o şapka var diye sormaktansa masaüstü neden açık diye mi soruyorsun gerçekten?
Ee, şimdi böyle kare masaüstü.
Mizaj.
Make your own smoothie at home.
Mizaj.
Aynen. Take an ice cream, remove the stick, add twenty grams of fruits with a milk, blend well together.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım.
And now you can prepare yourself for a healthy journey.
Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk.
Yok artık ya.
Kylie dudak challenge. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bülent Ersoy gibi oldum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi nasıl olabilir böyle bir yetenek ya?
Otursaydık.
Yok artık.
Kalırsın diye düşündüm ben.
Söz verdim.
otuz bir ilde iki günlük sokağa çıkma yasağı geldi.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Aa, yani. Yani. Abaza. Oha çok iyi.
Aa, ben de aşırı rahatsız oluyorum böyle şeylerden. Abi iğrenç. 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 Gerçekten iğrenç.
Ya ben şimdi arkanızdan yürüdüm, sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben, gel. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım, alayım ben.
Bak yüz elli beşi ararım.
Arama tamam. Ne arayayım lan hemen tamam. Hadi önden yürüyorum ben.
Yürü önden.
Tamam tamam bağırma hadi. Bağırma hadi.
Gerizekalıya bak ya. Bu videonun mantığı ne? Ses mi G G? Ne sesi?
Bir yirmi yıl yenemediniz bizi. Evet. Ama bu yükün bugün iyi ki yendiniz. Bu arada kafam çok güzel. Ya yanlış anlamayın.
Time to wake up, Dad.
Bunu biliyorum, çok güzel. <laughs> Bildiğim halde ama şaşırdım.
Monkey on the car.
Fuck off.
Ya küçücük çocuk da öyle demez ama neyse.
Let's leave the bed.
Yeah, let's leave, leave them there.
Watch the bottle top. Are you ready? I'm going to keep it in my hand. Give me your hand for a second. Check it out. We're going to leave the bottle top here. You ready?
Yeah.
It's gone.
It's in there.
And it's gone.
What?
It's gone. And it jumps all the way on top of your hand. Your hand.
Oh my! I'm gonna get that!
Çok iyi. Çok iyi.
Şuradaki yemekleri hamburgerden daha çok seviyorum. Gerçekten bak şuradaki yemekleri.
Oh.
Yani şunu. <laughs> Şunu hamburgerden daha çok seviyorum. Aynı şey, evet.
Oh, look, a gun. Shit. Oh.
Onu ben de düşünmüştüm burada. Hamburger aslında sağlıklı yemekle aynı şey ama doğru yapıldığı zaman.
Motherfucker.
Don't shoot, I'm innocent. No!
Oh, fuck. Shit. Oh, hell no.
Lock me up, cause otherwise you dead. Huh. Bitches!
Benimle sarımsak mı yiyeceksiniz? Hem bilirsiniz ben sevmem aytap, hem yemeğe koyarsınız aytap.
Afiyet olsun baba.
Konuşma. Bir bunu bilirsin de eğer bir şeyleri mi bilmezsin.
İntihar edeceğim kendime.
<laughs> Harbiden ekse doğru söylüyorsun. Rüyama girecek. Ya üf, o kadar hissettim ki onun bana geldiğini.
Oo, bal mı yiyorsun? Abi üstünde arı var,
Selamlar, yine çok güzelsin demişsin Furkan'cığım. Çok teşekkür ediyorum.
dikkat et, onları bir şey yapsın. La arıyı da yedin. Oğlum arıyı da yedin lan orada. Arıyı niye yedin orada? Bir şey yapsın.
Really?
La arıyı da yedin.
Dur arıya bakacağım.
Oo, bal mı yiyorsun? Abi üstünde arı var, dikkat et, onları bir şey yapsın. La arıyı da yedin. Oğlum arıyı da yedin lan orada. Arıyı niye yedin
Protein mi?
Of yine başladı.
Arı G G harbiden.
Ne oldu hanım, hayırdır? Yatağını toplamamış. Tamam dur gidip toplayayım yatağımı. Ya yok canım, olur mu öyle? Bak bütün ailelerdeki bütün çocuklar bilir. Onu çeyrek geçe yatağın son toplanma saatidir. E sen şimdi gidip toplarsın, biz seni nasıl azarlayacağız? Doğru söylüyorsun baba, aynen ya. Yani kusura bakma artık. Yani küçük bir konu olsa unutalım da yani nasıl? Yok ne kusuru ya, sen rahatına bak. Aa, bu kadın sizin köleniz mi? Kimse bana yardımcı olmuyor mu? Dur sen ne yok bile denmez.
Ahmet. Ahmet.
Bu kadın seni dokuz ay karnında taşıdı. Sen nasıl Yine başladılar akbaba gibi dönmeye ya.
Ahmet burada mı?
Yine söylenerek beni öldürüp leşimi yiyecekler.
Emre Bey, oğlunuzdan çok şikayet var. Sürekli küfür ediyor. O yüzden okula çağırdık sizi.
Konuşamadım.
Az siktir ya. Kimden öğreniyor amına?
Toplamı eksi B bölü A'dan hocam cevap beştir. Kusura bakma da nah beştir.
<laughs> Ya öyle hoca mı olur ya? Dayı domuz sesi çıkarıyor.
So where's your brother?
Domuz sesiyle etrafındaki köpekleri kovdu adam ya.
What?
Where's your brother?
Andrew?
Yes.
I don't know.
Look what he left.
I don't know, Mom.
En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
Siktir lan.
En büyük Beşiktaş.
İzlemiştik zaten.
I have a question. Yeah. <gasps> Laura, what are you doing? Put a bra on. Gosh. Laura, stop it. Don't. Laura, stop it. Go.
Yok artık, akıma bak ya. Yok artık.
Hocam ya böyle dersin de böyle okulun da amına koyayım, ben çok sıkıldım.
Ya
Surprise date. Are you excited?
Yeah.
All right, babe, here are the tickets. What do you think it is?
Um, is it just
Are you excited? Open your eyes.
Ayrılık sebebi.
Aldım abi be.
Ne aldın?
Ama Johnson'a gitmek de istemezsin. O da vizyonsuzluk sebebi.
Ee, uskumru aldım.
Hamsi almıyor mu?
Hamsi değişiklik olsun dedik hani.
Değişiklik olsun. Yarın hamsi mi alırsın?
Evet. Yarın da hamsi alırız hani.
Gürcü hamsisi geliyormuş artık. Gürcü hamsisi.
Gürcü. Ee, biz bunu hak edemedik ki Gürcü'yü nasıl hak edeceğiz?
Yok.
Abi adamın sesi niye dublaj gibi ya?
Mu?
Ya Gürcü hamsisinin ne işi var burada? Yani Karadeniz...
Memlekette hamsi kalmamış.
Ya olur mu, Karadeniz'den geliyor ha, Karadeniz'in.
Gürcistan suları... E gelirse yakında.
Gür... Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya bu kadar.
Niye gelmiyor? Geliyor mu?
Gelmez, gelmez.
Niye?
Biz satamayız o Gürcü hamsisini.
Ne farkı ne?
O piçtir piç.
Ha, <laughs> dublaj dedi.
Piç mi?
Tabii piç, öyle et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Hani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz, hayır. Bak bu Karadeniz'in.
Ben bunu sormuştum.
Bize Gürcü'den hamsi gelmez.
Gelmiyor.
Hayır. Satamayız.
Ben bunu sormuştum.
Piç. Emin ol.
Efendim Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Lanet olsun, <laughs> yine şaşırtmadın.
Piç de olur, fırlama da olur değil mi? Hey, makaslıyor mu?
Sen konuş.
Şakaya bağlama işi, şakaya bağlama. İşi şakaya bağlama. Ciddi konuş.
Yo, şaka demiyorum ben.
Lanet olsun sana, ciddi konuş diyorum.
Sen ne dedin? Piç dedin değil mi?
Ciddi ol. Piç nedir?
O.
Piç nedir? Eti yok, eti yok.
Evet, bu dublaj ne?
Eti yok.
Erkeğin zayıfı.
Yeniyor mu?
Eti yok, götü yok, budu yok hani.
Erkeğin zayıfı. Hadi be abicim yeter artık ya.
Tabii. Tabii.
Yahu adam sen cins misin?
Ne cinsi ya?
Ya o adam.
Yahu eti...
<laughs>
Gürcü hamsisi nedir? Eti olmayan eti.
Zayıf, zayıf, zayıf.
E tamam.
E biz ne diyoruz?
Şakaysa çok komik, gerçekse komik değil.
E biz ne diyoruz? Ben de zayıf diyorum.
Gel abi, bugün başımızı belaya koyacak bu adam.
He he Gürcü'den geldi hamsimiz he.
Şimdi kafamda şapkayı gördü ya bu, şimdi biraz şey edecek hani.
Hadi bir geç.
Yok, geçmiyorum ben. Geçmeyeceğim, duracağım burada.
Bu ne ya? Çok uzadı.
Allah size var ya uzun ömür
Allah Allah, duracağım
Vereyim
versin yeminle.
burada.
mi beş tane?
Tamam, altı tane ver alayım hadi, durma.
Beş tane beş.
Allah Allah.
Beş.
Ver. Ver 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 ver.
Hamsi almıyor mu dayı?
Hamsi almadın hamsi.
Uskumru aldım.
Hamsi de al. Gü Gürcü hamsisi.
Ya Gürcü. Gürcü hamsisi de almadı yani.
Gürcü hamsisi.
Gürcü zayıf o, eti yok onun. O o tü, o tüpe ya.
Piç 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 onlar yahu.
Ya
Onlar piç.
O
ne bu ne? Sürekli aynı kelimeyi tekrarlayıp duruyorlar ya.
Nasıl?
Challenge is going to be the easiest challenge of my life. And I will prove to all the other men in chat
Allah Allah, dönüyorum. Dönüyorum o tarafa, yine aynı kelime.
that we don't need to look at boobs. We can look at people for who they are. Me, Greek God X, I will represent all men in the chat. And I will not look at a single boob. And I will not look at a single butt in this video.
Kibarca yazsaydın daha tatlı olurdu.
Let's go! Fuck!
Bu saatte arkasından yürümem. Yanlış anlamasın, önüne geç.
Ay sapık mı ne bu saatte? Biraz hızlı yürüyeyim.
Lan hızlandı lan bu.
Ay salağa bak, hızlı geliyor.
Yanlış anlayacak, geçmem lazım.
Ay sapığa bak ay.
Önüne geçmem lazım.
<laughs> Zıplıyor at gibi koşturması peki o hareket. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Kaçış hareketi. <laughs> Şu hareket.
Lazım.
Ay sapığa bak ay.
<laughs> Zıplamaya bak ya.
Önüne geçmem lazım, dur.
Kanguru Aynen. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Daha kaç kere söyleyeceğim. Çok mantıklı. Ee, tı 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 tı.